Mukaddes Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oğlum niye haber vermiyorsun? Böyle hazırlıksız. Kusura bak.
Ben ısrar ettim. Telefonda konuştuk ama yüz yüze bir geçmiş olsun diyeyim istedim.
Sağ olun. Ayakta kaldınız. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Siz de geçin çocuklar.
Nasıl Cengiz Bey?
Aynen. Bekliyoruz.
Beklemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok değil mi?
Selim.
İyi olacak inşallah. Allah babanı sizlere bağışlayacak.
Efendim Mahir amca. Tamam, gelirim. Bir sıkıntım var, hayırdır? Tamam, çıkıyorum birazdan, tamam. Benim bir şirkete gitmem gerek.
Ne olmuş oğlum?
Bilmiyorum, Mahir amca aradı. Geldiğinde konuşuruz dedi.
Ben seni yolcu edeyim. Ne içersiniz, ne ikram edeyim?
Yok sağ olun, hiçbir şey
Beni mutlaka haberdar et, olur mu? Merak ederim. Ne oldu?
Birbirimizi unuttuk resmen. Yani beraberiz artık, birlikteyiz. Ama hiç keyfini çıkaramadık. Şu yaşadıklarımıza baksana. Nefes almaya bile vaktimiz yok resmen.
Zor günlerde birbirimizin yanında olmak en kıymetlisi. Daha uzun yıllarımız var. Güzel günlerimiz de olacak elbet.
Ya buna inanmayı o kadar çok istiyorum ki.
İnan, biz neleri atlattık. Bunu da atlatacağız elbet. Ben hep senin yanındayım.
Hadi geç kalacaksın. Hadi.
Mahir amca. Evet geldim. Neymiş önemli mesele?
Otur.
Bakın siz de biliyorsunuz. Eğer problem benim şirkete gelmememse durumları biliyorsunuz. Benim babamın yanında olmam lazım.
Oku şunu.
Ne bunlar?
Oku lütfen.
Nasıl ya? Bu imkansız ama. Bu arazileri
Maalesef baban arazileri Kaya Bey'e satmış.
niye böyle bir şey yapsın?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ya satışla ilgili ortada ne bir çek ne de bir para var. Sadece satış evrakları var. Hepsi bu.
Kaya Bey'le konuştunuz mu?
Konuştum konuştum. Sabah yanındaydım. Ya parayı nakit olarak ödediğini söyledi. Bunun Cengiz'le aramızda çözmemiz gereken bir mesele olduğunu söyledi. Cengiz, yani baban o inanırsa tabii.